Aslında mesafe yardımcı oluyor.
Ya da sadece okuma gözlüklerinizi hatırlayabilirsiniz. Thinoptics ile bir daha asla okuma gözlüklerinizi unutmayın. Her zaman yanınızda olan tek okuma gözlükleri. Thinoptics o kadar dayanıklıdır ki ömür boyu garanti altındadır. Bu da demek oluyor ki size sonsuza dek ücretsiz yedek gözlük göndereceğiz. Radikal derecede ince ve ultra esnek olan Thinoptics bu dayanıklı ince kutuda gelir. Bu kutu en sevdiğiniz cihaza kolayca takılabilir veya cebinize kaydırılabilir. Çanta veya cüzdan. Daha fazlası Thinoptics her yere yapışabilen, her yere gidebilen gözlüklerdir. Onlar yanınızdan hiç ayrılmayan şeylerin düşük profilli yoldaşıdır. Ve Thinoptics'in ödüllü tasarımı FlexFit teknolojisini içeriyor. Bu sayede her buruna rahatça oturuyor ve yerinde kalıyor. Benim Thinoptics gözlüklerim gerçekten düşmeyecek. Çalışırken etrafa bakarken yerinde kalıyorlar. Bunu çok seviyorum. Thinoptics harika. Çünkü sadece takıyorsunuz, okuyacağınız her neyse onu okuyabiliyorsunuz. Ve sonra pat, işte bitti. Thinoptics'i şimdi seveceksiniz ve onları sonsuza dek sahip olacaksınız. Çünkü ömür boyu dayanacakları garanti ediliyor. Biz onları ücretsiz değiştireceğiz. Son kez okuma gözlüklerinizi uzandığınızda orada olmadıklarını hatırlıyor musunuz? Bir daha asla. Thinoptics her zaman yanınızda.
Gerçekten dahice. Onlar burada telefonumda. Onları her zaman yanımda bulunduruyorum. Bir çift okuma gözlüğüne ihtiyacım olduğunda çıkarıyorum, takıyorum ve hazırım.
Sizin için tam olarak uygun bir Thinoptics var. Ve seveceğiniz bir görünüm için geniş bir renk yelpazesinden seçebilirsiniz. En güzeli, Thinoptics herkes için uygun fiyatlı. Şu anda sahip olduğunuz okuma gözlüğü sayısı ne olursa olsun, Thinoptics sizi bir daha asla gözlüklerinizi aramaya bırakmayacak tek okuma gözlüğüdür.
Kendini oldukça havalı sanıyorsun, değil mi? Evet. Evet, öyle.
Unutmayın, Thinoptics gözlüklerinizin ömür boyu dayanacağı yüzde yüz garanti ediliyor. Sonsuza dek ücretsiz yedek gözlük alıyorsunuz. İnce optik, her yere yapışabilen, her yerde kullanabileceğiniz okuma gözlükleri. Bugün siparişinizi verin.